Evet arkadaşlar, elektriksel alan son videosuyla soru çözümünde karşınızdayız. Lütfen videoyu izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Evet, bize bu şekilde bir elektrik alan çizgisi vermiş, daha doğrusu çizgileri. Demiş ki yüklü bir cismin oluşturduğu elektrik alan çizgileri şekildeki gibi çizilmiştir. Birkaç tane öncül vermiş bize ve yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakıyoruz, elektrik alan çizgilerimiz sayfa düzleminde soldan sağa doğru. Yani işte burada artı yükten çıkan çizgiler olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Ve noktasal bir yüktür arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bakın çizgilerimiz ne? Düzgün değil. Yani şuraları çizdiğimizde sürekli çizgiler arasındaki mesafeler ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu noktadan uzaklaştıkça elektrik alan şiddeti azalır. Yani K'daki elektrik alan şiddeti L'den nedir arkadaşlar? Büyüktür. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. K ve L noktalarındaki elektrik alan şiddetleri eşittir demiş. Yanlış değil mi arkadaşlar? K L'den büyük olacak. K'dan serbest bırakılan bir artı Q yükü sabit ivmeyle hızlanır. Yani atıyorum şuradan siz bir artı Q yükünü bıraktınız. Buradan bir elektriksel kuvvet etki etti. Şimdi şöyle düşüneceğiz. F eşittir neydi? M çarpı A'ydı arkadaşlar. Biz neyi biliyoruz? K'dan L'ye doğru gittikçe elektrik alan şiddetimiz ne oluyor? Azalıyor. Çünkü F, E dediğimiz şey neydi? Q çarpı E idi. E'miz azaldıkça bize, yani yükümüze etki eden kuvvet de ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Kuvvetimiz sürekli azalıyor ama yükümüzün kütlesi sabit. İvmemiz de ne olacaktır? Azalacaktır. Evet, cismimiz kuvvetin etkisinde hızlanacak ama azalan bir ivmeyle hızlanacak. Yani buradaki sabit ivme kelimesi yanlıştır. Üçüncü yargıda ne demiş? K'dan serbest bırakılan yük azalan ivmeyle hızlanır. Doğru olan yargı budur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Hocam sabit ivme nasıl olacak? Şimdi sizin elektrik alan çizgileriniz düzgün olsaydı her noktada elektriksel kuvvet aynı olduğu için F de sabit, M de sabit, A da sabit olacaktı ve ikinci yargıda olduğu gibi cisminiz yani yükünüz ne yapacaktı? Sabit bir ivme ile hızlanacaktı arkadaşlar. 11. sorumuza bakıyoruz. Burada bize Q2 ve Q1 yükü vermiş, Y, Z noktaları vermiş ve uzaklıklar vermiş. Demiş ki Q1 ve Q2 noktasal yüklerinin Y noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfırdır demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Y noktasında biz bir Artı yük olduğunu düşünelim. Eğer bizim Q1 yükümüz eksi ise bunu ne yapacaktır? Kendisine doğru çekecektir. Evet, bu durumda sıfır olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Diğer Q2 yükümüzün de buradaki artı yükü kendisine doğru çekmesi gerekir. Yani o zaman Q2 yükümüz de eksi olacak ki ne diyeceğiz bu durumda? E2 ile kendisine çekti. Şimdi biz burada bir ihtimalden yani olabiliteden bahsettiğimiz için iki vektör zıt yönlü. Eğer bu iki vektör birbirine eşit olursa ne olur arkadaşlar? Bileşke vektör sıfır olur. Ama bakın başka bir durumumuz daha var. O da şudur. Yine burada bir artı yükü düşünürsek eğer sizin Q1 yükünüz artıysa bu artıyı bu yöne doğru ne yapacaktır? İtecektir arkadaşlar E1 ile. Yine buradaki Q2 yükünüz de artıysa bu artıyı bu yöne doğru ne yapacaktır? E2 ile itecektir. Her iki durumda da bakın kuvvetleriniz yani elektrik alan vektörleriniz zıt yönlü olduğu için bileşkeleri ne olacak arkadaşlar? 0. Bu durumda her halükarda E1 ve E2'nin büyüklüğü birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Tabii şunu söylemeyi unutmayalım. Buradan ne diyoruz? Eksi eksi ya da artı artı olacaklar. Yani iki durumda da yükler aynı cins yüklü. Yazıyoruz. <clears throat> E1'in oluşturduğu bu noktadaki elektriksel alan K Q1 yani Q1 yükünün oluşturduğu bölü aradaki D1 uzaklığının neydir arkadaşlar? Karesi. Eşittir. Bu Q2 yükümüzün oluşturduğu nedir? K Q2 bölü aradaki uzaklığın nedir? Karesi. Bakın soruda dikkat etmemiz gereken bir yer daha var. D1 büyük D2 demiş. Yani biz bunu şöyle sağlayalım. 2D'ye D diyelim. Büyüklük. Rahat yorum yapmak için arkadaşlar böyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Çünkü burada karıştırma şansınız var. Yerine yazalım. KQ1 bölü D1'imiz nedir? 2D karesi ne oldu? 4D kare. Eşittir. KQ2 bölü ne kadar D2'miz? D kadar değil mi? Şimdi buradaki eşitliğe baktığımızda ne diyeceğiz? Kesinlikle Q1 büyüktür Q2 diyeceğiz arkadaşlar. Birinci yargıya baktığımızda o zaman ne oldu? Doğru oldu. İkinci yargı Q1 ve Q2 aynı işaretlidir demiş. Burada nedir? Zaten söyledik. Bu da kesin doğru. Bakın soru size kesinliği soruyor. Olma ihtimalinin değil. Üçüncü yargı bileşke elektrik alanın yönü Z noktasında sola doğrudur. Şimdi bakın Z noktası için bakarsanız buraya bir artı koydunuz. Eğer bu eksi bu da eksi ise değil mi? Ne olacaktır arkadaşlar? Bu arkadaş kendisine çekecektir. Buradaki eksi yükümüz de ne yapacak? Kendisine çekecek. Şimdi şuradaki ve şuradaki mesafeyi bilmediğim için hangisi hangisinden büyük ne yapamam? Yorum yapamam. Eğer E1 büyük E2 ise sağa doğru hareket edebilir. Eğer E2 büyük E1 ise sola doğru, yani bileşke elektrik alanımız Z noktasında sağa da olabilir, sola da olabilir. O zaman bunu almıyoruz. Çünkü ne yapmıyor? Kesinlik bildirmiyor olabilir dedik. O zaman cevabımız ne geldi? 1 ve 2 gelmiş oldu. Devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar farklı bir olaya geçtik. Düzgün elektrik alan içerisindeki cisimlerden soru çözeceğiz. Q yükü şekildeki gibi dengelidir demiş. Q'nun eşitlik ifadesi nedir? ÖSYM'nin sevdiği tarzda işlem yapmamaya çalışacağız. Şimdi elektrik alan soldan sağa, yani artıdan nedir? Eksiye doğru. Sizin yükünüzün bir ağırlığı var, düşeyde yazdınız. Mg kadar. Bu artı yükler bu artı Q'yu sağ tarafa doğru ne yapacaktır? F elektriksel kuvvetiyle itecek. Size ne demiştik konunun başında? Elektriksel kuvveti QE diye yazıyorduk. Burada yazdık QE olarak. Çünkü şıklarda ben şıkları yazmadım. E cinsinden isteyecektir. Bakın şurası 90 derece. Eğiminiz o zaman tanjant 45 neye eşit olacak? Yataydaki kuvvet yani QE bölü düşeydeki kuvvet yani mg. Tanjant 45 nedir arkadaşlar? 1. O zaman ne oldu? QE'niz MG'ye eşit oldu. Sizden istediği nedir? Q'nun ifadesi. Q'yu yalnız bırakırsanız MG bölü ne oldu? E oldu arkadaşlar. Olaylar sürekli bunun uygulaması olacak. Şimdi demiş ki 13. soruda 1 kilogram olan artı Q yüklü küreler şekildeki gibi verilmiştir demiş. Şimdi burada T1'in de 7 Newton olduğunu söylemiş bize. Şimdi bizim artı Q yüklü küremizin kütlesi 1 kilogramsa ağırlığı nedir arkadaşlar? 10 Newton. Şimdi bakın elektrik alanı artıdan eksiye değil miydi? Yukarıya doğru olduğu için şöyle yazdık. Bu artı yük olduğu için bu arkadaşımıza yukarıya doğru bir elektriksel kuvvet yani Q çarpı ne kadar? E kadar etki etti. Şimdi ip gerilmesi de yukarı. Kuvvet dengesi yazarsanız burada yukarıya 7 Newton var. Yukarıya QE'niz var. Aşağıya ne var arkadaşlar? 10 Newton. Yani sizin QE ifadeniz ne gelmiş oldu? 3 Newton gelmiş oldu. Bunu bulduk. Geliyoruz ikinci sisteme. Bakın bu sefer elektrik alan, yani ortamdaki düzgün elektrik alanınız yukarıdan aşağıya doğru. Yani buralar artı ise Buralar nedir? Eksi. İp gerilmesi yukarıya doğru. Ağırlığınız dediniz, yani 10 Newton aşağıya doğru. Şimdi bu artı yükler bu artı yükü aşağıya doğru itecek. Yani bir elektriksel kuvvet uygulayacak. Ne kadar? Q çarpı E derseniz yanlış. Soruya iyi bakın. Burada değiştirmiş. Elektrik alanı ne yapmış? 2E yapmış. Sizin T2 dediğiniz şey yukarı çeken aşağı çekenlerin toplamı. 2QE artı nedir? 10 Newton. Hocam zaten biz QE'yi ne bulmuştuk? Burada 3 Newton. Şurada yerine yazarsak 3 Newton'u sizin T2 gerilmeniz ne gelecektir? 16 Newton. Yine başka benzer bir sorumuz var. Bu sefer size elektrik alan yönünü de soracak arkadaşlar. Böyle sorular da olacak. Diyor ki 5 Newton ağırlığındaki. Yazdınız. Yük sayfa düzleminde paralel bir elektrik alanda serbest bırakılınca şekildeki gibi dengede kalıyor. E'nin yönü ve değeri. Şimdi <clears throat> şöyle düşünüyoruz. Elektrik alanınız x eksi x doğrultusunda olacak. Ve bakıyorsunuz eksi 2C yükünüz başlangıçta mesela buradaydı. Değil mi? Şimdi ne olması lazım sola doğru gitmesi için? Bu yönde bir kuvvet lazım değil mi sana? Kim yaratır? Buralarda senin durgun eksi yüklerin olsa bu da eksi olduğu için iter. O zaman elektrik alanı oluşması için sağ taraf eksi ise sol tarafında ne olması lazım arkadaşım? Artı. Sen neyi biliyorsun? Elektrik alan artıdan eksiye doğru bak. Elektrik alanın sen yönünü ne yaptın burada? Buldun. Hangi yönde oldu? Artı x yönünde. Ve dedin ki burada da benim elektriksel kuvvetim var. Ve bakın burası 90 olduğu için 5, 12, 13 üçgeni, yani elektriksel kuvvetiniz nedir? 12 Newton. Yazdınız. Elektriksel kuvvetiniz 12 Newton ama daha önce demiştik soruda Q çarpı E olarak yazıyorduk, değil mi? Şimdi bunu devam ettirelim. 12 Newton, Q'nuz ne kadar? 2C kadar arkadaşlar. Size yönü ve değeri dediğinde elektrik alanın eksisini almayacaksınız değil mi? Yani yükünüzün eksisini arkadaşlar. Burada 2 kolomb çarpı ne oldu? E olmuş oldu. Çünkü eksiği yön olarak kullanmış oluyorsunuz. Buradan elektrik alanınız ne gelir? 6 Newton bölü kolomb. Bakın elektrik alanın birimi neymiş o zaman? Newton bölü kolombmuş arkadaşlar. Elektrik alan birimi Newton bölü Kolomb'dur. Devam edelim, aşağıdaki sorumuza bakalım. Diyor ki bize artı 2Q yükü şekildeki gibi dengede ise elektrik alanın yönü ve değeri demiş yine. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Normal yine ilk dönem gördüğünüz 11. sınıfta Newton yasalarında eğik düzlem sorusu çözmüştünüz. Evet, bu yükünüzün bir ağırlığı var aşağıya doğru ama eğik düzlemde kaydırmak, yani hareket ettirmek isteyen bileşkesi nedir? M, G, sin 53. Hocam burada ne yapacağız? Bakın şimdi. Bu kuvvet aşağıya kaydırmak istiyor ama dengede demiş. Bu kuvveti kim dengeler? Ona ters yönde bir kuvvet lazım demiş öyle. O zaman diyeceğiz ki elektrik alanın buraya doğru olsa, yani elektriksel kuvvet böyle etki etse bir bileşkesi buraya değil mi? Bir bileşkesi de buraya. Olmadı, aşağıya kaydırmış oldu. O zaman ben diyorum ki benim elektriksel kuvvetim QE kadar ve bu yöne olsun ki şurası kaç derece? 53. Burada bir bileşkesi vardır değil mi bu kuvvetimizin? Q, E arada açımız var. Kosinüs 53. Bakın zıt yönlü iki kuvvet birbirini ne yapabilir? Dengeleyebilir. Şimdi elektriksel kuvvetinin sola doğru ve bu artı bir yükse sola doğru itilmesi için bu tarafın artı bu tarafın ne olması lazım? Eksi. Neden hocam? Çünkü bu artılardan eksilere doğru ne oluşacak? Düzgün şöyle bir elektrik alanı oluşacak ki bu yönde elektriksel kuvvete maruz kalsın yükümüz. Şimdi bizim yapmamız gereken denge ifadesi QE kosinüs 53 eşittir. Nedir arkadaşlar? MG sinüs 53'e. Sorular dedik ya, bunların değerini veriyor. İsterseniz şöyle yapalım. Kosinüsü şuraya atalım. Sinüs 53 bölü kosinüs 53 QE bölü ne geldi? MG geldi. Bu arada Q'nuz ne kadar? 2Q kadar. Bakın sin 53 bölü cos 53 nedir? Tanjant 53 değil mi arkadaşlar? Tanjant 53 nedir? 4 bölü 3'tür. Tekrar yazıyorum. 4 bölü 3 eşittir 2QE bölü MG. Sana neyi sormuş? Elektrik alanı, yani E'yi. Şu ikileri sadeleştirdik. 2 kaldı. Buradan senin E ifaden ne gelir? 2mg bölü nedir?
3Q gelir. Bakın olayımız bu kadar. Peki elektrik alanın yönü ne oldu? Eksi X yönünde oldu arkadaşlar. Geldik son iki sorumuz arkadaşlar. Küre. Evet, size demiştik ki konuyu anlatırken elektrik alan çizgilerinde yüklü cisimlerin içerisinde elektrik alan çizgisi bulunmaz ve bir kürenin grafiğini çizmiştik. Ne demiştik? Küre içerisinde elektrik alan sıfırdı. Size şuradaki K ve L noktasında X ve Y yüklü kürelerinin oluşturduğu elektrik alanların oranını sormuş. Sen şimdi K'yı yazmak istedin. Geldin. Önce X'ten başla. Büyük X kürenin K noktası içerisinde değil mi? O zaman içinde bir nokta olduğu için X'in burada elektrik alan oluşturamayacak. Yani 0. Şimdi Y'ye geldiğin zaman Y küresinin K noktası yüzeyinde olduğu için Y küresi elektrik alan oluşturur. Nedir? 6K Q bölü R kare. Yani senin EK dediğin şey 6K Q bölü R kare oldu. L noktasına geliyoruz arkadaşlar. L noktası X'imizin dışında, yani X'imiz oluşturur. Eksi K Q bölü 3R'nin karesi ne yapar? 9R kare. Artı yine bu L noktanız Y kürenizin de dışında olduğu için Y küreniz de oluşturur arkadaşlar. 6K Q bölü L noktasının merkezlerine uzaklığı ne? 3R, yani karesi 9R kare. Buradan 5 bölü 9 K Q bölü ne geldi arkadaşlar? R kare. Size oranını sormuş. Taraf tarafa böldüğümüzde ne gelecektir? 54 bölü 5. Bayağı da büyük bir değer çıkarttık arkadaşlar. Şimdi geldik, güzel bir sorumuz var. Burada ne yapacağız hocam? Şimdi şekildeki yüklü kürenin oluşturduğu elektrik alan çizgilerinin görünümünü sormuş size. Benden size tavsiye şu. Her bir Q yüküne 4 tane artı yaz. Eksi Q'ya da 4 tane eksi yaz. Şimdi bak, bu artı Q artı artı simetrik bir şekilde yerleştirdik. Bu da eksi Q'muz, eksi büyüğümüz, eksi, eksi. Buraya geldik. Bu eksi Q, 4 tane eksiyi yazdık. Dışarıdaki artı değil mi? 4 tane artıyı simetrik yerleştirdik. Bakın bu nedir? 4 tane eksi. Ama bu 2Q, yani 2 katı 8 tane artı yerleştirdik. Şuralara şöyle simetrik olarak koyduk. Şimdi hazır mıyız? Elektrik alan çizgilerini çizelim. Artıdan eksiye doğru değil miydi arkadaşlar? Evet. Bakın şöyle olmuş oldu.
Burada da böyle oldu. Burada ne diyeceğiz yine? Artıdan eksiye doğru. Değil mi? Devam ediyoruz. Burada yine artıdan eksiye doğru. Hocam bunlar kaldı. İçerideki daha çizgi alamıyor. O zaman bu arkadaşlar nereye gönderecek? Dışarıya doğru değil mi? Çünkü artı yükten dışarıya doğru demiştik elektrik alan çizgilerimiz. Bakın kürelerin içerisinde elektrik alan çizgisi yok. Çünkü bulunmuyordu. Hocam şurası da içerisi. Tamam. Mesela bu büyüğün içerisi ama büyük oluşturmuyorken şu içerideki küçük bu aralıklarda oluşturduğu için çizgi var. Buraya dikkat. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Elektriksel alan konumuz bu kadardı. Yapmanız gereken yine videoları en baştan izleyip soru çözümlerine dikkat etmek ve kitabınızı açıp soruları çözmeye başlamak ve en son olarak klasik her zaman yaptığımız gibi size bu konunun yine kazanım kısmını gösteriyorum. Birinci kazanım neymiş? Noktasal yük için elektrik alanı açıklar. Gayet güzel açıkladık değil mi arkadaşlar? İkinci kazanım, noktasal yüklerde elektriksel kuvvet ve elektriksel alan ile ilgili hesaplama yapar ve soru çözümlerinde bunları da yaptık arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.